Pelin Hanım, üç ay sonra İzmir'i nasıl buldunuz? Evimizi nasıl buldunuz? Ve hasretinizi nasıl gideriyorsunuz? Bunu o tarafla burayı e, ta- e, düşündüğünüzde neresi daha güzel?
İzmir'i güzel buldum.
Neresi? Mesela Kapadokya dünyanın e, hoşuna gittiği, sevindiği bir yer.
Ha, iki günlüğüne gelirlerse gelsinler, hoşlarına gitsin ama üçüncü günden sonra görecekleri taş, taş, toprak.
Yani orada yaşamak nasıl bir şey?
Bir rüzgar esti mi olduğu gibi toz oluyor zaten, her taraf toz. Yağmur yağdığı zaman çamur. Baştan sona gezebileceğin yer hepi topu on beş dakika. O on beş dakikada da gezebildiğin tek yer dükkan bakabilirsin yani. Başka yapacak bir şey yok zaten.
Evet.
Tek su Kızılırmak var. Avanos'tan geçiyor. Ona gidebilirsin. Onun haricinde bir tane bir baraj var. Barajın yanına pikniğe falan gidiyorlar. Orada da on tane falan ağaç var. Ağaçlık diye oraya gidiyorlar.
Peki on üzerinden değerlendirirsek,
Gelirken yolda çocuk ağaç gördü. Bir. Gel gelirken çocuk yolda ağaçları görüyor. Anne ne kadar çok ağaç var diyor. Daha orman falan da değil ha. Şehir içinde gördüğümüz ağaç, ne kadar çok ağaç var diyor. Çünkü orada görebildiğin tek şey toz, toprak, çorak dağ.
peki İzmir, İzmir ve İzmir'de de özellikle deniz olmamasına rağmen Buca ve evimizin olduğu Evka arasında yani eee, o yaşadığın yeri eee, düşünürsen nasıl değerlendiriyorsun? on üzerinden kaç verirsin?
Ürgüp'le mi kıyaslayayım?
Ürgüp, evet.
Ürgüp'te hiçbir şey yok ya. Allah cezasını versin Ürgüp'ün.
Burasını kesiyorum efendim.